Bugün sizlerle birlikte Java'da e, tek oyunculu yazılım, hardcore sunucu, sunucu mu ne mi bilmiyorum ama açacağım ben bir şey. E, hilelere izin verelim. Yok zor yok. Zor yapalım. Zorlayıcı. Dünyamızın ismi ver. Ee, Yunuslu otuz bir. Neyse arkadaşlar, bu açılsın, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, açıyor şu anda. Haydi. Evet, açtık. Oğlum karak oyun kasıyor. Oyun çok fena kasıyor lan. Dur bir F beş yapak. Evet. Ya şunu bir kapat ya. Evet. Arkadaşlar karakter böyle olmuş. Oğlum bu karakter çok hızlı lan. Neyse arkadaşlar. Lan. Koyun sana vurayım. Oğlum dur lan. Aslında durun, bir hareketi yapacağım. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar oyun bayağı bir kasıyor bu arada. Arkadaşlar vuramıyorum lan koyuna. Arkadaşlar bu arada Java sürümü çok zor oynanıyor. Ben kaç zamandır Bedrock oynadığım için Java oynayamıyorum. Oğlum uçuyor lan bu. Evet dur bu. Lan.
Sonunda. Lan kırma lan. Tamam şükür. Arkadaşlar envanteri de açabiliyorum orada. Arkadaşlar bir koyunu öldürene kadar tam dur. Tam kır kır. Dur lan dur piç. Arkadaşlar e, ben editte buraya yapacağım. Ya bir dursana amına. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar sonunda be. Hayır. Arkadaşlar kal. O yüzden dursana lan. Böyle yürüyeceğim ya. Ee, evet şu nerede mi? E basıyorum, ne oldu? He, odunları koyayım şöyle. Koysana birader. Arkadaşlar bu arada çok zor. Koy lan. <sighs> Dur dur ne olur dur. Dur mouse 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 nasıl aktifleşti? Yürü böyle.
Arkadaşlar böyle ya bir Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar da boş bir videoydu. Ee, çok oyunculu diyek. Bakın. Yok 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 yok. Devam edelim. Ee, sunucumuz Yunus. Sunucuya katılak. Arkadaşlar kendi sunucuma giriyorum. Bak bismillah. Girecek mi? Açılsın. Açılmazsa da gelirim söylerim size. Arkadaşlar görüşürüz. Like atın, abone olun. Ee, yani yirmi dört abone olduk. Hadi beni bir otuz abone yapalım yani. otuz abone yaparsak yani çok güzel videolar gelmeye başlayacak. Ee, arkadaşlar bir de şu B'yi nasıl aktifleştireceğim onu ne olur yazın yorumlara. Plus'ı yazın. Ne olur yazın. Yani YouTube'da da yok. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.